Hepinize merhaba. Bugün haydut devlet kavramını ve bu kavramın neden üretildiğini ve aslında asıl haydut devletlerinin kimler olduklarını inceleyeceğiz. Uluslararası ilişkilerde haydutlukların nasıl yapıldığına bakacağız. Başlayalım. Haydut devlet aslında siyaset biliminde olmayan bir kavram. Emperyalist Amerika'nın hedef aldığı ülkeleri şeytanlaştırmak amacıyla ürettiği bir kavram. Ve Amerika bu kavram üzerinden büyük bir propaganda aygıtında çalıştırıyor ve resmi belgelerine de çeşitli ülkeleri haydut devlet diye kaydediyor. Örneğin şu anda resmi belgelerinde İran, Kuzey Kore yani Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti ve Venezuela haydut devlet kategorisinde. Daha önce de Irak, Libya, Suriye gibi ülkeleri haydut devlet kategorisinde değerlendiriyordu. Amerika bu devletleri neden peki haydut ilan ediyor? Çünkü bu devletler Amerika'nın çıkarlarına direnen ülkelerdi. Hala da işte Venezuela, İran, Kuzey Kore Amerika'nın çıkarlarına direniyor. Bu nedenle de haydut devlet kategorisinde olmayı sürdürüyorlar. Ama aslında asıl haydut devletler Amerika'nın kendisidir ve onun Orta Doğu'daki ileri karakolu durumunda olan İsrail'dir. Neden mi? İnceleyelim. Önce Amerika'nın haydutluklarıyla başlayalım. Bakınız, Amerikan Dışişleri Bakanı Marco Rubio Dominik Cumhuriyeti'ni ziyaret etti. Bu ziyaret sırasında bu ülkeye baskıyla bir çökme operasyonu yaptı. Ne yaptı? Washington bu ülkedeki Venezuela uçağına resmen el koydu. Amerika daha önce de benzerini yapmıştı. Daha önce biliyorsunuz İran'ın Venezuela'ya sattığı bir kargo uçağı vardı. Bu kargo uçağı Arjantin'deyken Amerika doğrudan Arjantin'de bu uçağa el koymuştu. Tam bir hırsızlık, tam bir haydut örneği. Ve haydut Amerika biliyorsunuz Venezuela'nın petrol yüklü tankerlerine de daha önce el koymuştu. Ve müttefiki ortağı İngiltere ile birlikte Venezuela'nın altınlarına da el koymuştu. Altınlarına da çökmüştü. Ve Venezuela dünyanın en büyük petrol rezervine sahip ülkesi. Ama bu ülke petrol üretip zenginleşemesin diye ve zenginleşemediği için halkı da yoksulluk üzerinden bu hükümete isyan etsin diye Amerika Venezuela'nın petrol rafinelerine sabotaj düzenlemeye bile kalkmış durumda. Bunlar uluslararası ilişkilerde tipik haydutluk örnekleri. Ve tabii devlet başkanları önceki Hugo Chavez ve şimdiki Nicolas Maduro'ya Amerika'nın başarısız darbe girişimlerinin sayısını hatırlamıyorum bile ki bunların bir kısmı resmi olarak da ortaya çıktı, döküldü, yakalandılar vesaire.
Şimdi bakın, Amerika'nın yaptırımları da aslında haydutluk örneğidir. Emperyalist Amerika kurallarını kendi yazdığı uluslararası ticarete aykırı bir şekilde bugün işte hem hasım gördüğü Çin, Rusya, İran başta olmak üzere pek çok ülkeye ama hem de müttefiki saydığı Kanada, Meksika, Avrupa Birliği ülkeleri ve tabii Türkiye'de var. Bu ülkelere de yaptırım uyguluyor. Dahası Amerika'nın işte Trump'la birlikte şimdi Kanada için 51. eyalet muamelesi yapması, Meksika Körfezi'nin adını Amerikan Körfezi ilan etmesi, bunu Google haritalar üzerinden resmileştirmeye çalışması, işte Panama kanalına el koymaya kalkması ya da Grönland'ı zorla satın almaya çalışması tipik haydutluk örnekleridir. Ama aslında haydutluk kavramı bile bu yapılanlar yanında zayıf kavram kalmaktadır, masum kavram kalmaktadır. Gelelim İsrail'in haydutluklarına. İsrail'in Filistinlilerin evlerine, topraklarına, yurduna adım adım el koymasından sonra şimdi Gazze'de işi bir soykırıma vardırması ise elbette haydutluk kavramıyla açıklanamaz. Bu insanlık suçunu nitelemeye yetecek kavram en azından bende yok. Şimdi Amerika ve İsrail bu soykırıma bir de sürgün planı eklemeye çalışıyorlar. Bunu daha önceki yayınlarımızda ayrıntılı konuştuk. Donald Trump ve Benjamin Netanyahu ikilisi Filistinlileri Gazze'den sürmeyi ve Amerika'nın bir süre sonra Gazze'yi tamamen devralmasını, oraya Trump'ın ifadesiyle sahip olmasını planlıyor. Bunu en son Washington'da konuştular. Ve bu konuda öyle küstahlar ki, örneğin Trump'ın Filistinlileri Gazze'den sürgün planına destek veren İsrail Savunma Bakanı Yisrael Katz adres gösteriyor. Bakın ne diyor biliyor musunuz? İsrail'i suçlayan diyor ki İspanya, işte İrlanda, Norveç ve diğerleri, bunlar diyor Gazze'lileri kendi topraklarına alsın. Ve bu küstahlığa bir başka küstahlık, İsrail'in soykırım hükümlüsü olan Başbakanı Benjamin Netanyahu da Suudi Arabistan'a tepki gösteriyor. SuudiArabistan normalleşme zorlayan Amerika'ya önce Filistin devleti demişti ya. Netanyahu da diyor ki SuudiArabistan illa da Filistin devleti istiyorsa kendi topraklarında kursun. Çok geniş toprakları var diyor. Ne kadar ahlaksızca sözler bunlar. Dün Avrupa'dan gelip Filistinlilerin yurduna çökenlerin bugün Filistinlileri kendi geldikleri Avrupa'ya kovmaya çalışıyorlar. Bu en hafifinden bir tarafı ahlaksızlık, diğer tarafı alçaklık olan bir insanlık dışı durumdur. Hakikaten tarif edemeyeceğim, bulamıyorum kavramları bunları tarif etmek için.
Bu arada Trump'ın İsrail Başbakanı Netanyahu için yakalama kararı çıkaran Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargıçlarına da üyelerine de toptan bir yaptırım öngören bir başkanlık kararnamesi imzaladığını da hatırlatalım. Bu da bir başka haydutluktur, uluslararası kurumları hedef alan. Gelelim işin esasına. Amerika ve İsrail aslında ne planlıyor? Amerika ve İsrail'in şu anda asıl hedefleri İran. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Washington'da işte önce Amerikan Başkanı Trump'la sonra Amerikan Savunma Bakanı Pete Hegseth'le görüşmelerinde İran'a karşı yol haritası oluşturuldu. Bunu da hem uygulamalarından hem de resmi açıklamalarından anlıyoruz. Örneğin Amerikan Başkanı Donald Trump İran'a azami baskı uygulanması için bir başkanlık kararnamesi imzaladı. Öte yandan Pentagon resmi bir açıklama yaptı ve Hegseth Netanyahu ikilisinin görüşmesine dair bir değerlendirme açıklamasıydı bu. Dedi ki bu ikilinin görüşmesinde Amerika İsrail'in güvenliğine %100 bağlılığını sürdürme garantisi verdi. Ve ikili İran'ın bölgesel güvenlik için tehdit oluşturduğu konusuna mutabıktır dendi ve ikili İran'a karşı işbirliği yapacaklar dedi. Bakınız burada bir karar daha anımsatalım. Sadece İran'a azami baskı kararnamesi değil, aynı zamanda Biden yönetiminin bile vermek istemediği ağır silahlar vardı. Washington o ağır silahların da İsrail'e sevk edilmesi kararını aldı. Şimdi tabii bizi asıl ilgilendiren durum ne derseniz, bizi ilgilendiren kısmı da şu. Türkiye'deki açılım ve Amerika'nın Suriye'deki varlığı, yani çekilip çekilmeyeceği konusu aslında bir yanıyla Amerika-İsrail'in bu anlatmaya çalıştığımız İran ajandasını da ilgilendiriyor. Ama bunu ayrıca inceleyeceğiz, ayrıca konuşacağız. Bugünlük bu kadar diyelim. Hoşça kalın, umutlu kalın.